Merhaba sevgili Türk Sırları kanalının takipçileri. Kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler. Yağmur Yüksel, Baktaş ailesi hakkında şaşırtıcı bir açıklama yaptı. Onlar benim için çok değerli ama ünlülerin dedikodu dünyası bir türlü sakinleşmiyor. Açıklamalarıyla sansasyon yaratan ve her hareketi dedikodu uyandıran Yağmur Yüksel, Baktaş ailesi hakkında yaptığı şok edici açıklamalarla bir bomba daha patlattı. Güzel oyuncunun Barış Baktaş'ın annesinden aldığı özel bir iste verdiği yanıt, dedikodu sayfalarında fırtına kopardı ve eski sorunların henüz bitmediğini bir kez daha ortaya koydu. Baktaş ailesi benim için çok değerli. Yakın çevresinden sızan bilgilere göre Yağmur Yüksel, Baktaş ailesiyle olan ilişkisini her zaman saygı ve sevgi çerçevesinde tanımlıyor. Özellikle Barış Baktaş'ın ailesine olan bağlılığı bu son açıklamalarında açıkça görülüyor. Yağmur'un sözleri çok samimi, Baktaş ailesi benim için çok kıymetli. Onları çok seviyorum. Onların isteği benim için bir emirdir. Bu sözler, Yağmur'un ailesine olan bağlılığını ve duygusal bağını açıkça ortaya koydu. Ancak ardından gelenler magazin dünyasını ikiye böldü. Ama her şeyi değiştirdi. Bu sevgi dolu sözlerin hemen ardından Yağmur Yüksel çok net ve keskin bir çizgi çekti. Ama bana yaşattıklarından sonra aynı şeyleri tekrar yaşamak istemiyorum. Bu açıklama her şeyi alt üst etti. Güzel oyuncunun sözleri, geçmişin hala taze olduğunu ve kırgınlıkların kolay kolay silinmediğini gösterdi. Yüksel'in net tavrı, uzlaşma olasılığı bekleyen hayranlarını da şaşırttı. Peki, Barış Baktaş'ın annesi Yağmur Yüksel'e ne teklif etti? Eğlence dünyasında dolaşan söylentilere göre, Barış Baktaş'ın annesi yılbaşından önce çok duygusal bir teklifte bulundu. İddiaya göre, oğlu yılbaşını birlikte geçirmeyi planlamıştı. Ancak bazı olaylar nedeniyle plan iptal oldu. Söylentilere göre,